Mardin'in Taşlıca Köyü. Tarih 15 Mart 2022. 12 yaşındaki Ahmet, babasına evlerinin eski taş duvarını onarmakta yardım ediyordu. Gün her zamanki gibi sıradan ve sessizdi. Ancak gevşeyen bir taşı yerinden oynattığında ardında küçük, karanlık bir boşluk belirdi. Ahmet elini uzattığında parmakları soğuk, deriye sarılı bir şeye dokundu. Bu küçük paket 1400 yıldır süren bir sessizliği bozacak ve uzmanları şaşkına çevirecek kelimeleri barındırıyordu. Bu videonun sonunda Ankara'daki en tecrübeli uzmanların bile bir anlığına susmasına neden olan o tek kelimeyi size açıklayacağız. Bu el yazmasının ilk fotoğraflarını ve bulunduğu yerin haritasını açıklama kısmına ekledik. Ama şimdi bakmayın, çünkü hikayenin en önemli anlarını kaçırabilirsiniz. Taşlıca köyünde hayat yavaş akar. Zaman sanki yüzyıllar önce durmuş gibidir. Evler taştan, insanlar topraktandır. Ahmet'in bulduğu bu küçük kitap, bu durgun suya atılmış bir taş gibiydi. Ailesi yoksuldu. Babası mevsimlik işçi, annesi ise evdeki birkaç hayvana bakarak geçimlerini sağlamaya çalışıyordu. İlk düşündükleri bu eski nesneyi satıp biraz para kazanmaktı. Belki evin çatısı onarılır, belki de Ahmet'e yeni bir okul forması alınırdı. Kitap küçük, avuç içine sığacak kadardı. Deri cildi zamanla sertleşmiş, taş gibi olmuştu. Sayfaları ise Mezopotamya güneşinin altında asırlarca beklemiş gibi sararmıştı. Üzerindeki yazılar kimsenin daha önce görmediği garip şekillerden oluşuyordu. Ne Arap harflerine benziyordu ne de Latin harflerine. Aile ne yapacağını bilemez bir haldeyken köyün yaşlılarından biri olan İbrahim amca devreye girdi. İbrahim amca köyün yaşayan hafızasıydı, dedesinden duyduğu hikayeleri o da şimdi torunlarına anlatırdı. İbrahim amca Ahmet'in titreyen ellerindeki kitaba uzun uzun baktı. Eskimiş gözlüklerinin üzerinden dikkatle inceledi. Bir an yüzündeki çizgiler derinleşti. Gözlerini kıstı ve "Bu sıradan bir şey değil" dedi. Sesi her zamankinden daha ciddiydi. "Bunu satmadan önce ne yazdığını bilen birine göstermeliyiz." İşte bu cümle her şeyi başlatan ilk adımdı. O anda iki soru ortaya çıktı. Birincisi, bu kitap tam olarak neydi? Tarihi bir eser mi yoksa unutulmuş bir ailenin yadigarı mı? İkincisi ve daha önemlisi, içindeki o garip yazılar hangi sırrı saklıyordu? İkinci sorunun cevabı, o odadaki herkesin beklentisinden çok daha büyük, çok daha sarsıcı olacaktı. Ahmet ve babası ertesi sabah ilk minibüsle kitabı alıp Mardin merkezine götürdüler. Şehrin tarihi çarşısında bakır seslerinin arasında küçük bir antikacıya uğradılar.
Antikacı, 50'li yaşlarında her şeye şüpheyle bakan bir adamdı. Kitabı eline aldı, bir büyüteçle inceledi ve omuzlarını silkti. "Değerli olabilir de olmayabilir," dedi ilgisiz bir sesle. "Yazısı okunaklı değil, Süryani alfabesine benziyor ama tam olarak o da değil. Belki birkaç yüz lira eder, belki de etmez." Bu belirsizlik ailenin umudunu kırmıştı. Yüzleri asık bir şekilde dükkandan ayrıldılar. Ancak pes etmediler. İbrahim amcanın tavsiyesine uyarak Mardin Artuklu Üniversitesi'nin yolunu tuttular. Orada tarih bölümünde görevli, eski el yazmaları konusunda uzman olan doçent doktor Elif Aydın'la görüştüler. Doktor Aydın, 20 yılı aşkın bir süredir bu tür eserler üzerinde çalışıyordu. Kariyeri boyunca yüzlerce metin görmüştü. Mezopotamya'nın kayıp dillerini araştıran birkaç makalesi uluslararası dergilerde yayımlanmıştı. Ama Ahmet'in uzattığı bu küçük kitabı eline aldığında yüzündeki profesyonel ifade değişti. Bir anlık bir sessizlik oldu. Bu sıradan bir bulgu değildi. Üç önemli ve tuhaf detay durumu hemen farklılaştırdı. İlk olarak kitabın cildi ceylan derisindendi. Doktor Aydın bu tür bir malzemenin bu bölgede yüzlerce yıldır kitap ciltlemek için kullanılmadığını biliyordu. Özellikle 7. yüzyıldan sonra parşömen ve farklı deri türleri yaygınlaşmıştı. Ceylan derisi çok daha eski ve nadir bir döneme işaret ediyordu. Bu, eserin tahmin edilenden çok daha eski olabileceğinin ilk işaretiydi. İkinci tuhaflık ise yazıydı. Bu, bilinen Süryani alfabelerinden birine, özellikle Estrangelo denilen en eski forma benziyordu. Ancak bazı harfler farklıydı. Neredeyse unutulmuş, çok nadir bir lehçeydi. Bu lehçeyi okuyabilen insan sayısı Türkiye'de bir elin parmaklarını geçmezdi. Üçüncü ve belki de en kafa karıştırıcı detaysa kitabın kapağındaydı. Üzerinde haç, yıldız veya başka bir dini sembol yoktu. Bunun yerine basit çizgilerle çizilmiş bir grup yıldıza benzeyen bir şekil vardı. Bu bir süsleme değil, adeta bir haritaydı. Doktor Aydın, "Bu nokta en önemlisi olmayabilir," diye mırıldandı kendi kendine. "Ama her şeyin başladığı yer burası," dedi kendi kendine. En önemli noktanın ne olduğunu o an kimse bilmiyordu. Doktor Elif Aydın eserin önemini anlamıştı. Bu, bir ailenin özel mülkü olmaktan çıkıp tüm ülkenin, hatta tüm insanlık tarihinin bir parçası haline gelmeliydi. Üniversite yönetimiyle konuştu ve eserin acilen incelenmesi için izin aldı. Ahmet'in babasıyla bir protokol imzalandı. Buna göre eser devlete ait olacaktı ancak aileye buluşlarından dolayı Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından önemli bir ödül verilecekti. Aile için bu, hayallerinin ötesinde bir güvenceydi. Ama şimdi asıl iş başlıyordu.
İlk yapacağınız test en temel soruyu cevaplayacaktı. Bu kitap ne kadar yaşlıydı? Ankara'ya, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'na kitaptan alınan çok küçük, milimetrik bir parşömen parçası gönderildi. Orada karbon 14 yani karbon 14 testi yapılacaktı. Bu testi basitçe şöyle açıklayabiliriz. Canlı organizmalar hayattayken çevrelerinden sürekli olarak karbon 14 atomu alırlar. Öldüklerinde ise bu alım durur ve sahip oldukları karbon 14 belirli ve sabit bir hızla bozulmaya başlar. Bilim insanları bir nesnede ne kadar karbon 14 kaldığını ölçerek o canlının ne zaman öldüğünü, yani o parşömenin ne zaman yapıldığını büyük bir hassasiyetle hesaplayabilirler. Aile ve Doktor Aydın haftalarca süren bir bekleyişe girdi. Mardin'de zaman yine yavaşlamış gibiydi ama bu kez içinde endişeli bir beklenti vardı. Ahmet her gün okuldan sonra üniversiteye uğruyor, kampüsün bahçesinde oturup Elif Hoca'nın odasının ışıklarına bakıyor, bir haber olup olmadığını soruyordu. O küçük çocuğun gözlerindeki saf merak, projedeki herkesi derinden etkilemişti. Bu sadece akademik bir çalışma değil, aynı zamanda bir çocuğun umudunun hikayesiydi. Sonunda 1 Nisan sabahı sonuçlar geldi. E-posta laboratuvardan sabahın erken saatlerinde gönderilmişti. Raporu açan Doktor Aydın'ın elleri hafifçe titriyordu. Ekranda beliren rakamlar ve grafikler tüm şüpheleri ortadan kaldırdı. Sonuçlar kesindi. Parşömen milattan sonra 610 ila 640 yılları arasına aitti. Yani yaklaşık olarak 1400-1400 yaşındaydı. Bu, kitabın sadece eski olmadığını, aynı zamanda bölgenin en çalkantılı dönemlerinden birinde, İslam'ın doğuşu ve Bizans-Sasani savaşlarının ortasında yazıldığını kanıtlıyordu. İlk soru cevaplanmıştı. Kitap, paha biçilmez bir tarihi hazineydi. Az önce bahsettiğimiz Doktor Aydın'ın ilk raporunun özetine ve üniversitenin resmi açıklamasına ilk bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Videoyu bitirdikten sonra incelemenizi tavsiye ederim. Çünkü sayılar hikayeyi daha da somutlaştırıyor. Kitabın yaşı kesinleşince araştırmalar bambaşka bir boyuta geçti. Artık mesele sadece ne kadar eski olduğu değil, ne anlattığıydı. Doktor Elif Aydın, İstanbul'dan ve Ankara'dan gelen uzman bir ekiple çalışmaya başladı. Filologlar, tarihçiler ve restorasyon uzmanlarından oluşan küçük bir ordu kurulmuştu. Kitabın sayfaları çok kırılgandı. 1400 yılın tozu, nemi ve sessizliği onları neredeyse cam gibi yapmıştı. Onlara zarar vermeden incelemek için özel teknolojiler gerekiyordu. Çoklu spektral görüntüleme adı verilen bir yöntem kullandılar. Bu yöntem, insan gözünün göremediği mürekkep izlerini ve zamanla silinmiş katmanları ortaya çıkarabilir. Cihaz, parşömenlerin üzerine mor ötesinden kızıl ötesine farklı dalga boylarında ışık gönderiyordu.
Her ışık katmanı mürekkebin farklı bir kimyasal özelliğini ortaya çıkarıyordu. Ve o an kimsenin beklemediği bir şey oldu. Görünen metnin altında soluk, hayalet gibi başka şekiller belirdi. İlk başta bunların parşömenin diğer yüzündeki yazının sızıntısı olduğunu düşündüler. Bu, eski el yazmalarında sıkça rastlanan bir durumdu. Ancak görüntüler netleştikçe bunların harf olmadığı anlaşıldı. Bunlar süsleme de değildi, çizimlerdi. Ama sanatsal çizimler değil, basit ama şaşırtıcı derecede teknik çizimler. Bazıları ağır nesneleri kaldırmak için kullanılan kaldıraç sistemlerine benziyordu. Bazıları suyun akışını hassas bir şekilde yönlendiren kanallara ve kapakçıklara aitti. Diğerleri ise birbirine geçmiş dişli sistemlerini gösteriyordu. 1400 yıllık kutsal bir metin olduğu varsayılan bir eserin sayfalarının altına gizlenmiş basit makine şemaları vardı. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Bu keşif odadaki herkesi susturdu. Kitabın gizemi çözülmek yerine daha da artmıştı. Kutsal bir metin olması beklenen bu eserin içinde adeta bir mühendislik el kitabının taslakları ne arıyordu? Bu detayı bir an aklınızda tutun çünkü hikayenin bir sonraki aşamasında her şeyin anahtarı bu çizimler olacak. Bu yeni gelişme araştırmanın seyrini tamamen değiştirdi. Mardin'deki ekipmanlar parşömenin altındaki bu hayalet çizimleri tam olarak analiz etmek için yetersiz kalıyordu artık. Bu sadece bir çeviri meselesi değildi artık. Bu, kaybolmuş teknolojinin arkeolojisiydi. Durumun ciddiyeti üzerine Kültür ve Turizm Bakanlığı devreye girdi. El yazması özel güvenlik önlemleri altında İstanbul'a, Süleymaniye Yazma Eser Kütüphanesi'ne transfer edildi. Bu yolculuk sıradan bir lojistik operasyon değildi. Eser, iklim kontrollü özel bir kutuya yerleştirildi ve zırhlı bir araçla jandarma eskortu eşliğinde taşındı. 1400 yıldır Mardin toprağında sessizce bekleyen o küçük kitap şimdi ülkenin en büyük metropolüne, en değerli hazinelerin yanına gidiyordu. Süleymaniye Kütüphanesi, yüz binlerce paha biçilmez eserin korunduğu Türkiye'nin en önemli hafıza merkezlerindendir. Artık proje yerel bir keşif olmaktan çıkıp ulusal bir mesele haline gelmişti. Bu sırada haber ilk olarak yerel Mardin'in Sesi gazetesinde küçük bir köşe yazısıyla duyuruldu. Yazıda Taşlıca köyünde bulunan tarihi eser inceleniyor gibi genel bir ifade kullanılmıştı. Büyük gazeteler henüz olayın farkında değildi. Bu sessizlik bilinçliydi. Uzmanlar sansasyon yaratmadan, medyanın baskısı olmadan sessizce çalışmak istiyordu. Çünkü erken yapılacak bir duyuru hem eserin güvenliğini riske atabilir hem de yanlış beklentilere yol açabilirdi. Bu sırada Taşlıca köyünde Ahmet ve ailesinin hayatı da kökünden değişmişti. Evlerinin etrafında jandarma devriye geziyor, aileye kiminle konuşup konuşmayacakları konusunda elkinlerde bulunuluyordu. Köy halkı Ahmet'in evine meraklı gözlerle bakıyor, fısıltılarla neler olduğunu anlamaya çalışıyordu.
Ahmet olanları uzaktan sessiz bir merakla izliyordu. O sadece eski bir duvarı tamir etmeye çalışmıştı. Ama şimdi bulduğu o küçük kitap yüzünden etrafında profesörler, askerler ve devlet görevlileri vardı. O anki hislerini kimse tam olarak anlayamazdı. Bir çocuğun basit dünyası tarihin devasa ağırlığı altında kalmıştı. İstanbul'daki ekip haftalar süren titiz çalışmanın ardından yazıyı deşifre etmeye başladı. Unutulmuş Süryani lehçesi onları tahmin ettiklerinden çok daha fazla zorladı. Bazı kelimeler hiçbir sözlükte yoktu, bazı gramer yapıları ise bilinen kurallara uymuyordu. Projenin lideri olan Profesör Doktor Mehmet Öztürk son çare olarak Lübnan ve Suriye'deki birkaç yaşlı din adamından yardım istedi. Bu insanlar o lehçeyi hala ayinlerinde kullanan son birkaç kişiydi. Görüntülü konuşmalarla kelimeler yavaş yavaş bir araya geliyordu. Herkes metnin dini dualar, ilahiler veya o döneme ait kutsal kurallar içermesini bekliyordu. Sonuçta o çağdan kalan metinlerin %99'u bu nitelikteydi. Ancak ilk çevrilen cümleler İstanbul'daki o sessiz ve klimalı odadaki herkesi şaşırttı. Bu bir dua değildi. Birinci şahıs ağzından yazılmış bir günlüktü. Yazar, "Bugün gökyüzü açıktı, yeni yıldızı eski yerinde gözlemledim" diye başlıyordu. Bu ilk büyük sarsıntıydı. Metin, dini bir metin değil, bir bilim insanının veya bir mühendisin not defteriydi. Bu keşif odadaki atmosferi bir anda değiştirdi. Beklentiler tamamen altüst olmuştu. Kutsal olduğu düşünülen el yazması aslında bilimin sesiydi. Yazar, ilerleyen sayfalarda bitkilerin iyileştirici özelliklerinden, hangi bitki kökünün ateşi düşürdüğünden, hangi yaprağın kanamayı durdurduğundan bahsediyordu. Taşları daha kolay kesmek için kullanılabilecek basit kimyasal karışımlardan ve suyun kaldırma kuvvetini kullanarak ağır blokların nasıl hareket ettireceklerinden söz ediyordu. Ve en önemlisi gök cisimlerinin hareketlerini not alıyordu. Ayın döngüleri, belirli yıldızların ne zaman doğup ne zaman battığı gibi detaylı gözlemler içeriyordu. Bu, o dönemin tarihine tamamen yeni bir bakış açısı getiriyordu. Dini metinlerin ve savaşların gölgesinde kalmış, unutulmuş bir bilimsel birikimin somut kanıtıydı. Bu andan itibaren tüm parçalar yavaş yavaş yerine oturmaya başladı. Sayfaların altındaki o gizemli çizimler artık bir anlam ifade ediyordu. Onlar, metinde anlatılan aletlerin ve mekanizmaların şemalarıydı. Yazar, bir fikri önce kelimelerle anlatıyor, sonra da altına basit bir çizimle onu görselleştiriyordu. Kitabın kapağındaki o tuhaf yıldız haritası da çözüldü.
Ankara Üniversitesi gözlemevindeki gökbilimciler o çizimin milattan sonra 632 yılının bahar aylarında Mezopotamya'dan, yani Mardin ve çevresinden görünen gökyüzüyle birebir eşleştiğini doğruladı. Bu, yazarın sadece bir gözlemci değil, aynı zamanda hassas ölçümler yapabilen bir astronom olduğunu gösteriyordu. Kitap, tek bir kişinin değil, belki de bir okulun, gizli bir topluluğun ortak birikimini içeriyordu. O dönemde bölgede büyük dini ve siyasi değişimler yaşanırken, Bizans ve Sasani imparatorlukları son savaşlarını yaparken, birileri sessizce doğayı ve evreni anlamaya çalışıyordu. Bu keşif tarihi yeniden yazmıyordu ama tarihin bilmediğimiz karanlıkta kalmış bir odasına güçlü bir ışık tutuyordu. Bu, din ile bilimin her zaman çatışmadığını, bazen aynı topraklarda birbirlerinden habersizce de olsa yan yana var olabildiklerini gösteren nadir bir kanıttı. Bu keşfin devamında ortaya çıkan ve el yazmasında adı geçen o gizemli yapıya odaklandığımız bir sonraki bölümü kaçırmamak için kanala göz atabilirsiniz. Ama her şeyi değiştiren o tek kelime henüz ortaya çıkmadı. Saniyeler içinde o kelimeyi ve neden Ankara'daki en tecrübeli uzmanları bile susturduğunu öğreneceksiniz. Çeviri ekibi günlüğün son sayfalarına yaklaşıyordu. Yorgunluk odadaki havanın bir parçası olmuştu ama yerini giderek artan bir heyecana bırakıyordu. Yazar son notlarında artan bir endişeden bahsediyordu. Savaşların ve yıkımın gölgesinde kelimeleri daha aceleci, daha kararlı bir hal almıştı. Zamanımız daralıyor diyordu. Cehalet ve bağnazlık bir alev gibi her şeyi yutuyor. Biriktirdiğimiz bu bilgiyi korumalıyız. Bu cümleler yazarın ve topluluğunun somut bir tehdit altında olduğunu açıkça gösteriyordu. Sonra yazar tüm bu bilgileri ve daha fazlasını saklamak için inşa ettikleri gizli bir yerden bahsediyordu. Burayı bilgi evi veya hafıza kalesi olarak tanımlıyordu. Ve sonra son okunabilir cümlede tüm bu kurtarma operasyonuna, bu gizli projeye verdikleri ismi yazmıştı. Tek bir kelime. Ekip bu kelimeyi çevirdiğinde İstanbul'daki odada derin bir sessizlik oldu. Bu kelime projenin kod adıydı ve bu kelime videonun başından beri size söz verdiğimiz o kilit bilgiydi. Kelime şuydu: koruyucu. Koruyucu. Bu kelime neden bu kadar önemliydi? Neden Ankara'daki her şeyi görmüş geçirmiş uzmanları bile bir anlığına susturmuştu? Çünkü koruyucu, tarihçiler ve arkeologlar arasında yüzlerce yıldır fısıldanan bir efsanenin, bir teorinin adıydı.
İskenderiye Kütüphanesi'nin son büyük yıkımından kurtarıldığına inanılan bazı papirüslerin ve paha biçilmez bilimsel metinlerin Bizans İmparatorluğu'nun doğu sınırlarında, Mezopotamya'nın bu kadim topraklarında gizli bir arşive taşındığına dair bir teori vardı. Bu efsanevi arşive, onu koruyan ve gizleyen bilgeler tarafından Koruyucu Projesi adı verildiği söylenirdi. Ancak bu, bugüne kadar hiçbir somut kanıtı olmayan, sadece eski metinlerdeki birkaç üstü kapalı ifadeden yola çıkılarak oluşturulmuş bir söylentiden ibaretti. Akademik bir hayalden farksızdı. Ahmet'in o eski duvarın arasında bulduğu bu küçük kitap, o